Tirilye gezi videoma hoş geldiniz. Şimdi Trilye'nin sokaklarını geziyoruz. Trilye'nin meşhur ürünlerinin başında zeytin geliyor. Şimdi de Trilye'deki bir zeytinciye gireceğiz. Şimdi Tarihi Çamlı Kahve adlı bir yere gidiyoruz. Tepede olduğu için biraz yokuş tırmanmamız gerekiyor ama umarım manzara beni mutlu eder. Tırmanmaya devam. Tırmanmalarımız sonucu geldiğimiz nokta. Yine bizi zeytinyağları karşılıyor. Az kaldı. Geldik. Giriyoruz. Manzaraya bakın. Arkadaşlar, şimdi oradan çıktık, yokuştan aşağıya iniyoruz. Hava aşırı sıcak ve manzara. Tirilye adının nereden geldiğine dair 3 rivayet var. Biri bu adaya sürgün edilen 3 papazdan geldiği, Tri ve İlya kelimeleri, yani 3 papaz kelimeleri. Bir diğeri ise barbun balığı anlamına gelen Trigla kelimesinden geldiği. En sonuncusu ise Cenevizliler zamanında korsan saldırısına uğrayan 3 adanın buraya sığınması Tri kelimesinden, yani 3 kelimesinden geldiği de söylenmekte. Buranın adı çok eskilerden Trilye'ydi. Fakat sonra 1963'te buranın adı Zeytinbağı olarak değiştirildi. Çünkü biliyorsunuz ki burada her yerde zeytin görebiliyorsunuz. Daha sonra 2011-2012 yıllarında halk Zeytinbağı ismine alışamadığı için tekrar Tirilye olarak da değiştirildi. Haritalarda ve navigasyon programlarında Zeytinbağı ismini de görebilirsiniz. Mudanya'ya gidiyoruz. Şu an Mudanya'ya geldik.
Burayı geziyoruz. Arkadaşlar, biz Mudanya'da böyle bir incir şenliğine denk geldik. O yüzden panayır şeklinde standlar var. Hadi gezelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin siyasi alandaki başarılarının ilk göstergesi olan Mudanya Mütarekesi bu evde imzalanmıştır. Şu anda Ulu Cami'nin içindeyiz. Ulu Cami ve Bursa'daki diğer yerler hakkında bilgi edinmek istiyorsanız YouTube kanalımdaki Bursa videomu izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Merhaba. Eskiden. Nerede ben?